Rami Açık Oto Pazarındayız. Güncel fiyatlara şöyle bir göz atalım. 2019 Fiat Egea var. 735.000 TL'ye 118.000 orijinal kilometrede. Yanında bir tane de Kia Sportage var. 685.000 TL. Volkswagen Caddy 2014 model 165.000 kilometrede, fiyatı 715.000 TL. Şöyle biraz bir dolaşalım. Şöyle bir güzel Peugeot var. 2003 model Peugeot 206. 2019 Volkswagen Passat. Kaç paraymış? 140.000 kilometrede, fiyatı 1.159.000 TL.
Ne var? Opel Mokka var. 2017 model. Fiyat 995.000 TL. 57.000 kilometrede. Skoda Rapid 475.750 TL. Motor güzel. 1.6 dizel motor. Kilometresi kaç? Kilometre full orijinal diyor ama kilometre bilgisi de yok. Ve takas olur diyor. Bu sohbet aktif değil mi ya? Renault Clio 2018 model. 100.000 kilometrede 659.000. Ya şu yoruma yazı yazmak olmuyor mu ya? Yazanlar bir izleyenler varsa bir nokta atsın da yazılıyor mu yazılmıyor mu ona göre bir ayarlama yapalım. Tüm mesajları gösterelim. Burada da 99 model çok temiz LPG'li 3.16i var. Klimalı, fiyat 355.000 TL. Captiva full artı full 659.000 TL, 2013 model, 7 kişilik arazi aracı, otomatik vites, 689.000 TL, 100.000 kilometrede otomatik vites. Nissan Qashqai otomatik vites 849.000 TL.
Maybach hatasız boyasız 45.000 kilometrede 935.000 TL. Seat Atek full artı full hatasız 1.389.000 TL. Volkswagen Tiguan 1.325.000 TL. Fiat Doblo 2016 model, ilk sahibinden, değişen yok. 120.000 kilometrede, fiyatı 649.000 TL. Pazarda da bayağı bir boşluk var. Çok boşluk var. Şu şekilde bir devam edelim. 2018 Ford EcoBoost var. Otomatik vites. Hatasız. Fiyatı 639.950 TL. Burada ne var? Ford Focus var bir tane. 1.5 dizel, servis bakımlı, 57.000 kilometrede, otomatik vites, masrafsız. Fiyatı 1.269.000 TL.
2021 Renault Megane, fiyatı 1.169.000 TL, dizel motor, 114.000 orijinal kilometrede diyor. Pazar gerçekten de boş. Ne? Hyundai Elantra 1999 model. Fiyatı 238.750 TL. Benzinli. Özellikleri orijinal. Kredi kartına 9 taksit yapılırmış. Tabii kilometresi yok. Peugeot 206 2004 model, 180.000 kilometrede, fiyatı 378.750 TL. 2015 Linea 348.750 TL. Motoru iyi. Ne? Hyundai Accent ya da 1.5 359.000 kilometrede, fiyatı 349.950. İşte Chevrolet Trax 1.4 turbo, kilometresi 79.000 kilometrede, otomatik vites, fiyatı 779.750 TL.
Bu neymiş? Renault Scenic cam taban 270.000 kilometrede otomatik vites. Yeni muayenesi oldu. Fiyatı 439.700 TL. Kanalımıza yeni gelenler abone değilseniz bir abone olursanız seviniriz. Peugeot 301 2015 model 174.000 kilometrede değişensiz, orijinal, masrafsız. Fiyatı 559.700 TL. 2016 model Renault Symbol 1.5 dizel. Servis bakımlı, muayene var. Fiyatı 529.700 TL bu da. Ama kilometre yazmıyor. 2016 Passat 1.6 dizel 133.000 kilometrede sıfır ayarında, fiyatı 1.180.000 TL. %40 peşinata 36 ay senet oluyormuş. Yanında bir tane de Audi var. 2013 model 155.000 kilometrede servis bakımlı, otomatik vites, masrafsız, fiyat 999.800 TL. 10 kişi var. Beğeni 3. Abone olanımız da yok. Rica etsek abone olursanız seviniriz. Her hafta 2-3 tane video paylaşıyoruz. Ara sıra canlı yayınlarımızla devam edeceğiz inşallah. Bu ne? Ford 2019 Courier. Otomobil ruhsatlı, 2 yılda bir muayene, 728.500 TL fiyatı var. Kilometre ne alemde?
126 bin kilometrede. Toyota Corolla Hibrit. Bakalım özellikleri ve fiyatı neymiş. 2018 2021 1.8 hibrit 125 bin kilometrede, fiyatı ise 1 milyon 69 bin. Görüyorsunuz. <coughs> Pardon. 2018 Passat 145 bin kilometrede. Fiyat 1 milyon 249 bin TL. 2021 Fiat Cross 33 bin orijinal kilometrede, fiyatı 879.500 TL. Ney? Fırsat arazi diyor. Peugeot 2010 model 1.6 dizel 179 bin kilometrede 499.900 TL fiyat.
Arkada ne var? Dacia var. Benzinli, masrafsız, 2011 model, 219.000 kilometrede. Fiyat 399.900 TL. Burada da bir Linea var. 208.000 kilometrede, bakımlı, temiz aile aracı. 2013 model 1.3. Fiyatı 479.000 TL. Güzelmiş. Fiat Doblo 1.3 dizel 159.000 kilometrede, hatasız, boyasız. 619.900'e fiyatı var. Şurada bir TOG var ama sattık mı bilmiyorum. Şuna bir bakalım. Yok. Sattık değil. Şahsın kendi aracı herhalde. Milli ve yerli üretim. Renault Megane 2021 model. Dizel otomatik vites. Fiyatı 1.055.000 TL. Kilometre var mı? Bakın 100.000 kilometrede. 2018 çıkışlı 2017 Opel Astra 124.000 kilometrede, aile aracı, orijinal. Fiyat 695.000 TL.
2021 Clio 100.000 kilometrede. 869.500 TL, hatasız boyasız tam otomatik diyor. Bu taraftan güneş vuruyor ama.
Onu da onun ölüsü satar ya. Ölüsü satır ölüsü. Kişisi falan satar. Depremzede abi tanır. Adam diyor ki ben diyor depremden tutarım.